Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bloklar çok büyük. Eğer daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve eğer yarına kadar yazıp turu geçemezse kanalı kapatıyorum ve bu videoya eğer yedi buçuk milyon like gelmezse yarın yeni video yok. Ve size çok güzel bir haberim var. Cuma günü, yani bu video yayınlandıktan bir gün sonra saat on yedi sıfır sıfırda Nono Live'da yayında olacağım. Açıklamadaki ve ekrandaki linkten Cuma günü saat beşte, akşam beşte yayına hepiniz gelebilirsiniz. Minecraft oynayacağız büyük ihtimal ve bu ay her gün yayın olacak. Yani ayın yirmisinde başlıyoruz. Ayın yirmisinden ayın sonuna kadar. Bakın sonuna kadar her gün yayın var ve yayınlar her ay bu şekilde devam etmeye devam edecek. Devam etmeye devam edecek. <laughs> O yüzden açıklamadaki linkten veya ekrandaki linkten beni takip edebilirsiniz ve yayın açıldığında siz de yayından haberdar olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi bloklar çok büyük dediğiniz aklınıza ne geliyor bilmiyorum ama bu gelmiyordur aklınıza. Aa, Siri F beşe bastı, ben basmadım. Mesela ben geldim bu bloğu kırdım diyelim. Klasik Minecraft başlangıcı. Odunu kırmakla başlıyoruz. Ben sonra bu bloğu tekrar koyduğum <laughs> zamanda böyle bir blokla karşılaşıyoruz. Bu blok <laughs> üçe üç bir bloğa dönüşüyor bildiğin. Hani şuradan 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 kırabiliyoruz. Nereden kırarsam kırayım ama bu blok tek seferde kırılacak ve bir sürü odun elde ediyorum. <laughs> Böyle e, garip bir mod oynuyoruz bugün arkadaşlar. İki kere odun kırarak yirmi yedi tane odunum oldu. Gerçekten başka hiçbir şeye ihtiyacım kalmadı denilebilir aslında. Bunların hepsini çevireyim. Şöyle bir sürü çubuğumu yapayım. Eyvah. Ben bunu unut-, ben bunu unutmuştum bir saniye. Bir anlık unuttum, craft table normal olacak zannettim. Craft table ve normal değil. Pekala pekala. Hiç sorun değil. Craft table büyük olmasına rağmen içerisi hala normal gözüküyor. Şimdi ben kendime bir tane kazma alıyorum ve ben taş taş istiyorum. Taş. Dur şu craft table'da kırayım ben. Oh. <laughs> Kaç tane oldu? Bir sürü oldu. on dokuz tane var şu an elimde. Direkt taş istiyorum ben ya. Bir yerde, bir yerde taş maş yok mu? Aa, köy var. Olur olur. Yeriz yeriz. Köyde olur. Oo, şundan da var. Çok güzel. Aa lan ne yaptın lan? Teşekkür ederim et için. Karşı en hızlı bir şekilde nasıl geçebilirim acaba? Ben hiç uğraşamam. Kendime bot yapacağım. Nasıl olsa sınırsız craft table'ımız, sınırsız odunumuz var. Ben burayı yüzerek geçemem yani. Hiç kimse kusuruma bakmasın. Ben geldim. Merhabalar merhabalar. Buradaki sandıkta neler var acaba? Sandık sandık hop. Uuu, bağlanma, bağlanma lanet olan hiçbir şey giymem bu arada. Demir parçası. De bir tane demirimiz oldu. Güzel. Ve iki tane de altın var. Taş. Taş lazım her şeyden önce. Ben zırhlarımı giyeyim. Ve şu, şuradan taşımı alayım. Abi sen ben bu taşları niye ezik gibi tek tek kırıyorum ki? <laughs> Şunları şöyle koyup normal bir şekilde bir tane taş kırarak sınırsız taş elde edebiliyorum bile şimdiden. Bu kadar bu kadar basit. Ben salak salak tek tek kazacaktım hepsini. Bu arada şimdi hatırladım nasıl olduğunu. Unutuyorum ben bazen böyle şeyleri. Kusura bakmayın. Salaklığıma verin. Ve şöyle bir tane şundan yapalım. Bir tane de kazma yapalım. Ben direkt seni bir öldüreyim. Allah. Oo! Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Aa, sen bana böyle vurabiliyor musun? Aa, tek blokla zıpladım. Tek blokla yükseldim ve sen beni öldüremiyorsun. Ne oldu lan? He? He? Çok mu yükseğim senin için? Çok çok mu çok mu fazla yüksek oldu bu senin için? He? Ha, kıyamam sana.
Aslında aklıma ne geldi? Sınırsız demir kazma taktiği düşündüm. Yani hepiniz bunu düşünmüşsünüzdür büyük ihtimalle videonun başında. Bak şimdi şu craft table'a geliyoruz. Daha yeteri kadar demirimiz yok ama elimizdekileri de bir demire çeviriyoruz. Şimdi bu, bu böyle değil mi? Bizim bir beş tane daha demirimiz olursa bir tane demir bloğu yapacağız. O demir bloğunu kazdığımız zaman bir sürü demir blok daha gelecek. Sonra o demir bloğunu kazdıktan sonra bir sürü daha demir bloğu gelecek. Şurada altın var. Bir saniye bir saniye şurada altın var. Altınla bunun aynısını yapabiliriz. Dene, önce deneyebiliriz bunu. Ee, bu altın bloğunu nasıl en güvenli bir şekilde kırabilirim bilmiyorum. O yüzden şöyle çıkacağım. Yukarıdakini kıracağım önce. Tamam. Merhaba. Şunu kıracağım. Bir şey diyeceğim. Bunu taşla kıramıyordum değil mi? Bunu taş, taşla kıramıyoruz bunu. Bak iyi ki hatırladım, yine gidiyordu altın. Bir kez daha ben bunu yapmıştım bir tane videoda. Gel bakayım buraya. Hop. Teşekkürler. Şimdi. Şimdi bir saniye bir saniye. Asıl olay başlasın şimdi. Gel bakayım sen. Altın blokçuyum. Gel sen bakayım. Seni buraya koydum. Sonra seni kırdım ve sınırsız bir sürü altınım oldu. Sonra bunları daha fazla böyle koymaya devam edersem daha fazla altınım oluyor. İşte bu. Sınırsız altınım var ve böylelikle piglinlerden bir sürü ama bir sürü Ender Pearl alabileceğiz. Çok iyi olacak. Bir saniye, şimdi şu çiçekler de büyüyor mu bu arada koyduğumda? Tüh, çiçekler de bir şey çok güzel olabilirdi. Bence iki blok stack altın yeter herhalde değil mi? Ne diyorsunuz? Bence de yeter. Burada işime yarar şeyler var mı bu arada? Varsa alırız. Ee, yatak olur, yatak olur olur yatak olur. Ender Dragon'ı kullanabiliriz bu yatakları. Oo, sonra buraya gireriz. Biraz acıktım ama hay bale falan varsa onları isterim. Buğday, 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 buğday. Sizin buğdayınız yok mu? Gördüm ama birkaç tane var orada. Onlar yetmez. Ya da yeter mi? Bir saniye, bir saniye. Sadece bir tane lazım bize değil mi? Doğru doğru. Bize sadece bir tane lazım. Ver gel bakayım. Ben hep unutuyorum bak. Hep unutuyorum bak. Yine unuttum, yine unuttum. Nerede? Seni aldım. Saman. Saman bas koydum. Ya bu niye küçük?
Ya bu küçük oluyor.
Niye öyle? Niye? Ben oyunu dolandırmak istiyordum daha fazla. Neyse, olduğu kadar olmadığı kadar, sıkıntı yok. Oo merhaba. Ekmek ve elma. Teşekkür ederim. Yatağınızı da alırım. Ne konuşuyorsunuz lan? Ne, ne konuşuyorsunuz lan aranızda? Ha? Evlere girin lan. Dal lan evlere. Dal lan. Ha, koşamıyoruz artık. Bir craft table daha koyalım. Ve buğdaylarımızdan yapabildiğimiz kadar ekmek yapalım. Herhalde yeter bu kadar yemek şimdilik bize. Aslında bizim elmas bulup elmasla direkt nether portal yapabiliriz kendimize. Aslında şey de yapabilirim. Direkt nether'a, şu an direkt nether'a gidebilirim bu arada ha. Demirim, demirim yokmuş tüh. Demirim olsaydı tam şu an nether'a gidebilirdim ama gitmeyeceğiz. Gidemiyoruz. Demir lazım. Şurada mağara görmüştüm. Mağaraya girelim o zaman. O mağaradan da birazcık demir toplamamız lazım. Sadece, sadece birazcık demir lazım. Öyle dokuz tane sekiz tane falan. Burası mıydı? Ben şimdi o mağarayı bir daha bulamayacağım değil mi? Eyvah bu ne? Aa yün koydum ya. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Ha şurası değil mi? Tamam. Merhabalar. Canavar mı var canavar? Merhaba. Gel seni öldüreyim. Teşekkür ederim. Burada demir gördüm ben sanırım. Ne güzel ne güzel. Hemen demir sete ihtiyacım var. Hemen. Hatta bir de kömür kazayım yanımda. Kömürden de dokuz tane yapayım. Sonra kömür bloğu yapayım. Sonra kömür bloğu yaptıktan sonra da sınırsız kömürüm olsun. Şu an kendimi hile yapıyormuş gibi hissediyorum bu arada. Bak şimdi bir tane kömür bloğu. Koydum kömür bloğunu ve kazdım bir sürü daha kömür bloğu daha. Bir kömür, bir sürü kömür bloğu daha. Konuşamadım. Konuşamadım. Üzerimde bir sürü çöp eşya var. Onları ben bir atayım. Birazcık daha demir lazım diyecektim ki biz kaç tane daha demir bulduk ve sanırım bu kadar demir. Hatta tam olarak bu kadar demir lazım bize sanırım. Ee, Bunları fırında pişirdikten sonra sınırsız demir elde etmiş olacağız diye düş tahmin ediyorum. Bakalım bir deney, deney yapalım bir. Hey, yolum kapandı birazcık sanki ha. Yanlışlıkla oldu. Şurada mağara var bu arada galiba. Şuradan ses geliyor. yüzde yüz eminim yani. Tam şurada. Nerede lan? Kendim mi yalan söyledim acaba? Burada burada. Şaka yaptım. Ha bak dedim. Oo! Allah kapatamıyorum. Yolumu kapatamıyorum. Yolumu kapatamıyorum. Heh, tamam. Orada orada kalın siz. Demirlerimi alacağım ben. Birazcık sıkıntılı bir durumdayız sanki. Yer yok yok önümüzde burada. Aa, büyük blok büyük blok kullanmak çok zormuş gerçekten. Bloğu büyük olanın anlarsınız. Yersen hani <laughs> değil mi? <laughs> Bir tanecik daha demir lazım sonrasında demirimizi elde edeceğiz. Hadi demirimi ver. Teşekkür ederim. Şimdi şunlardan şöyle bir demir bloğu yapıyoruz. Bunu buraya koyamıyorum. Koyacak yer kalmadı. Etraf çok küçük. Şuraya. Ha. Onu almak istemiyorum. Heh, buraya. Oy olur olur. Oy! Bir sürü demir bloğunu aldık. Ve şimdi demir bloklarını demire çevirirsek. Oy bir sürü bir sürü bir sürü zırh. Ne yapıyorum ben? Yanlış bir şey. Ben ne? Aa şey yapmayı unutmuşum galiba. Heh, eyvah iki pantolon yaptım yanlışlıkla. Böyle yapılmıyordu. Ben ne yapıyorum? Şöyleydi ha. Böyle hızlı hızlı zırh yapma taktiği vardı. Onu sonrası onu mahvettim. Neyse ki sınırsız demirim var. Bu altın kask dursun üzerimizde. Nether'a gittiğimizde lazım olur. Şu iki çiğ eti pişireyim. Elimizdeymişken. Şimdi buradan kendimize bir yol açmamız gerekiyor. Merhabalar. Geri geldim. Bu sefer güçlüyüm. Daha güçlüyüm. Aa, keşke bir kalkan yapsaydım kendime. Dur dur kalkan yapayım kendime, lazım olur. Şimdi bu mağarada benim ihtiyacım olan hiçbir şey kalmadı. Tek ihtiyacım olan şey elmas. Başka hiçbir şey istemiyorum ben bu hayattan. Hatta dokuz tane elmas bulabilirsek fena olmaz mı bu arada? Selam kardeşim, nasılsın, iyi misin? Harbi dokuz tane elmasa şov yaparız. Oo! Bu en nadir axolotl değil değil mi? Full mavi olması gerekiyordu galiba. Aynen değil. Ama güzel bir axolotl. Evet, kapalı yer. Şöyle kendimize bir tane kova yapalım. Ben onu unuttum ya. Buraya bir yere bir craft table koyabilirsem. Allah Allah, ben sıkıştım, ben sıkıştım. İyiyim, iyiyim, iyiyim. Hiçbir sıkıntım yok. Tamam, ben bu suyu alayım. Hatta kendime bir axolotl arkadaş alacağım. Sen birazdan benim arkadaşım olacaksın, bekle. Ya da şu mu benim arkadaşım olsun? O daha yukarıda, o yüzden onu arkadaşım yapacağım. Her zaman zirve, her zaman zirvedekilerle, zirvedekilerle arkadaş olurum ben, kusura bakmasın kimse. Gel buraya. Sen öleceksin büyük ihtimal. Senin suyun kalmadı, kusura bakma. Artık en, en yakın arkadaşım sensin axolotl. O zaman hemen seri bir elmas bulma taktiğine hazır mısınız? Aşağı kazıyoruz. Lapis mapis görürsek zaten elmas bulduk demektir. Biliyorsunuz TikTok hilelerimizde kullandığımız bir taktikte. Öğrendiğimiz daha doğrusu. Tek yapmamız gereken aşağı doğru kazıp lapis bulmak. Ya da dümdüz elmas da bulabiliriz. O da olur. Direkt mağara bulduk lan. Aa, lapis. Lapisten itibaren bir, iki, üç, dört. Şurada bir yerde bir elmas olması gerekiyor. Tabi eğer chunklar doğru, chunk yerinde sıkıntı yoksa, chunk olayında karışık mı? Onun olayı bir tık karışık çünkü şimdi chunkları, chunklarla alakalı. Tam chunk sınırındaysa chunk atlamak ihtimali olabiliyor. O yüzden burada olmaya da bilir. Galiba burada değil. Eyvah. Um, neyse ki bu var bende değil mi? Yoksa sıkışmıştık. Geç şöyle çıkabilirdik de biraz uğraştıracak ya da şöyle çıkayım direkt. Axolotl'ımıza bir şey olmasın. Eyvah. Ne oluyor? Rahat bırakın lan beni. Bırakın gideyim lan. Lan oğlum bırakın gideyim lan. Ben şöyle çıkayım. Ha, Aa, su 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 koya su koyamıyor muyum? Su su koyamıyor muyum? Arkadaşlar, arkadaşlar su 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 da mı su da mı koyamıyoruz? Hmm. Hmm. Pekala. Bir daha hiçbir deliğe atlamıyoruz o zaman. Bu bize ders olmuş oldu.
Deliklere atlamak yok.
Evet, burada chunk sınırlandığından dolayı, sıfırlandığından dolayı biraz daha uzakta bir yerde ama onunla tam olarak nasıl onu hatırlamadığımdan dolayı onu onunla uğraşmayacağım. Burada bir yerde kazmaya devam. Bir de bir şey merak ettim. Az önce su koyamadım. Büyük bir alana su koymayı denersem. Oha! Ha, şimdi anladım ben. Ha, ben şurayı kapatayım. Anladım. Sular da büyük. Sular arkadaşlar, sular da büyükmüş. Bir şey diyeyim mi? Ben burada craft yapamam. Çok zor. Büyük blok sahibi olmak çok zor bu arada. Ben sinir olmaya başladım şu anda. Crafting table'da koyamıyoruz hiçbir yere çünkü. Bak buraya koyamıyorum. İşte biraz yer açarsam belki. Şu an aynen şu an eyvah ne oluyor? Şu an koyabiliyorum. Şu an koyabiliyoruz ama envanter dolu. Şöyle bir iki tane kazma yapayım. Tekrar gidelim şimdi. Oha sonunda. Sonunda direkt elmas bulduk. Güzel. Kaç bunda bir tane değil umarım değil mi? Bir tane olmasın lütfen. İki. İki tane, iki tane çıkmış. Sadece, sadece çıkı çıkı iki tane mi çıktı gerçekten? Ayıp denen bir şey var kardeşim ya. Hmm. Lapis, lapis var mı? Lapis de olur. Lapis, lapis de olur. Lapis bulabiliriz. Bulduk. Nerede ama tam olarak? Ha yine chunk'ın şeyinde. Acaba işe yarayacak mı? A dur bu chunk'tan sonra. İşe yarayabilir. bir, iki, üç, dört. Şuradan aşağı kazarsak dikkatli merdivenli bir şekilde inmeye çalışıyorum. Çünkü ben buradan bir daha Ee, çıkamayabilirim. Elmas. Elmas. E ben burayı kazmışım zaten. Bir şey diyeceğim, boyun beni dolandırıyor mu? Açık açık söyleyeyim. Boyun beni dolandırıyor mu? Dümdüz altıma kazmayı korktum. Acaba yanlış yerimi kazıyorum şu anda. Buradan buraya doğru bir, iki, üç, dört. Tam şunlar. Tamam, daha doğru kazıyormuş. Biraz daha inelim. Arkadaşlar bu lapis taktiği çalışıyordu videoda, şimdi niye çalışmıyor? Bu lapis taktiği çalışıyordu. Evet bu taktik çalışıyordu, şimdi niye çalışmıyor? Neyi yanlış yapıyorum? Bir kere çalışsa rahatlayacağız ya. Bu lavdan nasıl kurtulacağız? Ee, sakın ölme. Geri gel. Heh, tamam. Şunu da alalım. Elmas, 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 elmas. Bir tane daha istiyorum. Daha fazla istemiyorum ya. Vazgeçtim. Lapis taktiğim işe yaramıyor. Lapis taktiği hani işe yarıyordu ya? Beni dolandırdılar. Maşallah. Maşallah güzel su, güzel su. Maşallah. Biraz zor oluyor bu şekilde ilerlemek ama bir şekilde başarıyoruz. Elmas! Nice! İyi ki buraya doğru gelmişiz. Nasıl kazacağım bunu? Zar zor kazacağım ama başardık. Oo, dolu baya. dokuz olur mu? yedi mi be? iki tane daha buluruz bu arada, bir şey diyeyim mi size? Şuradan çıkarsak iki tane daha buluruz. O kadar uğraştık. Bence buluruz, iki taneden bir şey olmaz. En kötü lapis buluruz, bir tane daha lapis taktiği deneriz. Ve şu benim su biraz sinirimi bozuyor. Şurada bir şey var mı? Sanki yol var. O yüzden oraya doğru gidiyorum da. Sanki oraya doğru gitmek beni çok yoracakmış gibi hissediyorum. Altıma blok koyamamak bu kadar dağ alanlarda birazcık stres ediyor beni.
Aha lapis. Lapis de olur dedim ben. Lapis de olur dedik. Oo merhaba. Burası büyük bir yermiş. Şu yukarı bakayım lapisten araştırmadan önce. Bir araştırma yapmadan önce bakalım. Şimdi aynı taktik. Bir şeyler var. Sen bana saldırmak istiyorsun demek ya. Aynen bak saldırdın şu anda. Şimdi bu tarafa doğru gitmemizi istiyor. Yani şu bloktan itibaren değil mi? Aynen. bir, iki, üç, dört. Kazamadım. Göremedim nereye kazdım. Sen bir dur ya. Bir dur kardeşim be. Evet şu su benim çok sinirim bozuyor ve kapatamıyorum gerçekten. Kapatamıyor olmak aşırı kötü bir şeymiş. Bu tarafa doğru. bir, iki, üç, dört. Tamam. Dur, doğru mu lan? Şununla kapatabilir miyim acaba? Değişik bir fikri geldi aklıma. Evet. Evet işe yaradı. Oh bir, iki, üç, dört. Şurayı kazalım. Oo oh, işe yaradı sonunda be. Tam ihtiyacımız olduğu zaman da işe yaradı. Peki burada kaç tane var? Burada sadece bir tane olmasın be. Oo tamam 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 tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. İşte bu be. İşte bu. Artık sınırsız elmasımız var. on beş tane elmasımız oldu be. Çok iyi. TikTok hileleri işe yarıyor arkadaşlar. Kim demiş TikTok hileleri videoları boş diye, bakın. Ben de öğrendim. O zaman bir tane crafting table koyuyoruz buraya öncelikle. Sonra bir tane de elmas bloğu yapıyoruz. Hatta elmas bloğunu yaptıktan sonra ben daha eşyalar üretebiliyorum bile. Hani o kadar fazla elmas bulduk. Bir tane de bundan yapıyorum hani şimdiden. Elimizde olsun. Sonra ben bu elmas bloğunu buraya yerleştiriyorum. Sonra ben bu elmas bloğunu kazıyorum elmas bloğuyla ve sın... Aa, elmaslarım yanıyor. Elmaslarım yanıyor. Kim yakıyor? Elmaslarımı yakıyorlar. Ve şu suyu elmaslarla beraber kapatabiliriz. Artık su gelmez diye ümit etmiştim ama hala geliyor. Kahretsin. Dur şöyle yapalım. Daha kötü yaptık. <laughs> Çok daha kötü oldu. Şöyle yapalım. Bir şeyler bir şeyler yaptım yapıyorum. Ben de ne yaptım bilmiyorum bu arada. Hemen kendime bir tane elmas set yapacağım. Şu ama yer yok ki üzerimde. Oğlum çok dolu üzerim. Şöyle. Hadi. Heh. Bir tanecik de pantolon lazım. Evet artık full elmas setiz ama çok zor. Gerçekten şu sular beni sinir ediyor. Tek derdim sularla bu arada. Başka hiçbir şeye bir derdim yok. <laughs> Merhaba Bay Zombi adam, nasılsın, iyi misin? Ne istiyorsun benden? Zaten zor durumdayım harbiden ya. Bir de şundan yapalım. Her şeyimiz full elmas olsun en azından. O çok uğraştık çünkü bunun için. Gerçekten çok uğraştık. Artık Nether'a gitmeye hazırız. Tek ihtiyacımız olan şey bir tane obsidyen. O bir obsidyenden sonra bir tane daha obsidyen kazacağız. Daha düzgün bir yerde obsidyen yok mu ya? Yok galiba. Şöyle bir taktik üretiyorum şu anda. Bir anda aklıma geldi. Sular konusunda belki bana yardımcı olabilir. İlk olarak şurayı kapattık diyelim. Sonra yok, olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde bir tane kazalım. Umarım lava gitmez. Hadi hadi. Alamıyorum. Nasıl alacağım? Seni attım. Aldım sonunda. Tamam şimdi bir tane daha obsidyen kırmamız gerekiyor. Onda şuralar temiz aslında, ben niye buralara gitmiyorum ya? Ha? Çok iyi. O tam obsidyen kazmalık yer. Bak şimdi. Bum. Şimdi bunu kazacağız. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. İşte bu. Artık Nether'a gidebiliriz. Maşallah, maşallah, maşallah.
Benim canım istediği için ben bir tane de obsidian kazacağım. Bol bol obsidianim olsun istiyorum bu hayatta. Hani böyle hayatımın sonuna kadar geçsin istiyorum ben bu obsidianler bana. Teşekkür ederim. Şimdi benim düşünmediğim bir şey var. Ee, bu obsidianle ben nasıl portal yapacağım? Yukarı çıkmam lazım bunun için önce. Ben bir gideyim. Ben ben gideyim. Ama nasıl çıkacağım yukarı? O da ayrı bir dert bu arada ya. Böyle çıkabildiğim kadar yükseğe çıkayım bu arada. Sonra yukarıya doğru bir merdiven yapalım. Mineshaft mi bulduk bir de? Aynen mineshaft bulduk. Şöyle yukarı doğru kazalım. Minecraft'ta mağaradan çıkmanın en sıkıcı yolu bu olabilir gerçekten. Merdiven yaparak. Aha, inek sesi duyuyorum. İnek sesi duyuyorum. Geldik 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 sonunda. Aa, gece olmuş lan. Merhaba. Acaba yatağımız nasıl olacak? Bir saniye. Onu da düşünmedim. Yatak? Oh, yatak normal, uyuyabiliriz. En azından yatağımız normal. Şimdi, aa, yakınmışız bayağı. Burada başlamıştık zaten. Ee, soru şu. Aa, dur şunu öldüreyim. Bir tanecik daha ip lazım. Bir ip daha verir misin? Bir ip daha. Eyvallah. Sen patlayabilirsin. Şimdi asıl soru şu. Portal nasıl olacak? Ee, bir, iki, üç. Tamam. Şimdi buraya doğru. Eyvah. Oyun çöktü zannettim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Aşağı atladım. Ölmedim. Çok iyi. Az kalsın ölüyordum bu arada. Ha, oraya yetişemiyorum. Ee, nasıl çıkacağım? Portalı bozmadan. Şöyle yapayım. Bir şey olmaz herhalde. Bir. Son bir tanecik daha lazım. Onu da böyle koyarsak dünyanın en büyük portalını yapmış olabiliriz gerçekten. Oha! Oha! Çok iyi lan. Harbi çok iyi gözüküyor bu arada. Peki bunu yakabilecek miyiz? Asıl soru bu. Bilmiyorum. Emin değilim. Hadi deneyelim. Boom! Yanmıyor. Yan. Yandı. <laughs> Oha! İşte bu. Şuna bakın. Oy, çok iyi bu arada ya. Harika oldu. Tamam hadi gidelim. Şu üzerimizden boş eşyaları atalım. Yani elmasları falan atalım. <laughs> Boş. Lütfen Fortress'ın hemen yanında olmuş olalım. Lütfen, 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 lütfen. Merhaba. Kimse var mı? Bir tane şundan var. Bu kadar mı? O zaman gelin siz de işimizi halledelim hemencecik. Şöyle iki tane olsa etrafta iyi olur. Yani bir eyvah altınlarımız düşmesin ya. Koçum senin yanında arkadaşın var mı? Şu biraz uzakta da. Gel bakayım. Gel gel. Gel gel. Seni ben şuraya attım. Sen takıl orada. Şunu bir getireyim ben yan çaktırmadan. Nasıl getireceğim bilmiyorum. Bana bak bakayım. Ah. Sana yol yapıyorum. Bu yolu takip et, tamam mı? Bak, bu yolu takip et, etmen lazım bu arada. Etmezsen kalbimi kırarsın. Yani buraya kadar geldikten sonra sıkıntı kalmaz zaten. Yolda mısın? Bak blok koyamadan ben blok koyamıyorum, o yüzden senin gelmen lazım. Ben blok buraya koyup yürüyemiyorum maalesef. Helal. Ah, şurayı bir şundan da koyayım, yolun uzasın. Netherite bazı bloklar büyük olmuyor diyecektim. Netherite büyük olmuyormuş. Oy çok iyi o zaman. Hayır gitme gitme. Ha, tamam Netherite kasalım bir süre o zaman. Bu küçük şeylerde yerlerde bize lazım olacak Netherite. Ne, Netherite, Netherrack. Ne, ne, neydi bunun adı? Aferin koçum, bu arada çok iyi geldin buraya kadar. Sen ne veriyorsun bana bakayım? Oo aman aman teşekkür ederim teşekkür ederim. Bir sürü bir sürü bir sürü. En sonunda buraya geleceksin ve tamamlanmış olacak. Ender Pearl görüyorum orada bu arada, çok iyi. Şu okları alayım. Bunu içerim. Ok lazım bana. Daha fazla Ender Pearl lazım kardeşim. Aa, Ender Pearl vermiş burada. <laughs> yol, yol üstü Ender Pearl aldım, çok iyi ya.
Şoktan atayım. üç tane çok iyi. Tamam, artık seni içeri doğru sürükleyebilirim. Çok adamsın. Kral adammışsın bu arada. Gir lan içeri. Heh. Oo, daha fazla Ender Pearl verdi. Oğlum bir şey değil mi? Dream şansıyla oynuyor olabiliriz şu anda. Bu kadar altınımız var. Hiç bir şeye ihtiyacımız bile kalmadı yani. Hani böyle hiç az kullandık. on iki tane oldu bile. Birazcık daha alalım, işimiz garanti olsun da hani bildiğin on iki tane Ender Pearl'ü çok kolay bir şekilde aldık. Yani bir stack altın bile kullanmadık denilebilir neredeyse. Var mı daha fazla Ender Pearl'ünüz orada? Bir tane daha falan atsanız yeter. Aha çok iyi. on dört tane yeter bence ya. Aynen aynen yeter yeter. Olur olur. Yeter yeter. Şimdi şunu içeyim. Sonra şunu da içerim. Bu da üç dakika. O burada da var. Bunu da alırız. Şimdi Fortress aramamız lazım. Birazcık hapsedilmiş bir şekilde kalmış olabiliriz burada. Bunlarla daha hızlı bir şekilde yükselebilirim bence. Hop. Aynen. Biraz hapisteyiz burada bildiğin ya. Heh. Tık. Fortress nerede? Fortress. Fortress. Hiçbir yerde Fortress yok mu? Yok. Gidelim. Umarım doğru yolu tercih etmişizdir. Fortress verin bana. Nerede? Hadi lütfen. Allah. Çok korktum bir, an, bir anda. Harbi bir anda çok korktum ha. Fortress. Lütfen Fortress bulmak istiyorum. Lütfen lütfen. Biraz şeyim sallanıyor bu arada. Mikrofonum sallanıyor. Kedim mikrofonun bağlı olduğum masada oturup kendini yaladığından dolayı o masaya sallıyor derken şurada Fortress var. Şurada da var. Her yer Fortress kaynıyor. Ne güzel. Bence burada en yakın bir yerde bir Blaze spawner'ını bulabileceğimizi düşünüyorum. Ben bu kanaata vardım şu anda. Şu Blaze spawner'ı mı? Aynen öyle. Şunlardan kurtulmak istiyorum ben ama. Kurtulamadık. Uzak dur. Şimdi bir tane crafting table ver bana. Yay ve ok istiyorum o yüzden. Şimdi bir stack şeyimiz var, okumuz var. Bunları dikkatli kullanalım, harcamayalım hepsini. Tamam, Blaze spawner'ına geldik. Kendime şöyle bir direnç verdim. Dur kardeşim bir saniye. Senden hasar yemiyorum şu anda zaten. Heyecanlan böyle. Ağzına vururum böyle işte. Altını kazınca çıkma olasılığı artıyordu galiba. Bu düz blok mu koyuyor yoksa? Aynen bu büyük koyuyormuş. Aha geldiler. Kardeşim. Kardeşim aşağı in. Kardeşim aşağı in. Tamam, bir tane Blaze çubuğu aldık. Oo, eyvah. Dur şundan içmem lazım yoksa yanacağım. Tam zamanında içtim yenisine. iki oldu. üç oldu. Çok hızlı doyuyorlar lan. Ne kadar güzel. Demek ki altını kazmak işe yarıyormuş. beş tane oldu. Bu arada gitmeden birazcık nether, nether taşından alacağım. Toplayacağım. Çünkü lazım olabiliyor harbiden. Uf, R N G'm çok iyi bu arada bu oyunda şu anda. Aşırı iyi. Aşırı. altı tane oldu. Kaç tane lazımdı bana? on iki oldu. İki, bir tane daha Blaze öldürürsek yeter. Hadi koçum. Bir tanecik daha lazım. Sadece babaya bir tanecik daha Blaze çubuğu verirsen seni ende götürecek. Aa, burada varmış lan. Bir şey diyeyim, ben bunu nasıl görmedim acaba? Şaka gibi. Neyse siz de kesin. Ayıp olmasın. O bir tane daha ya. İki, o iki oldu. Senden de çıkar büyük ihtimal. Senden de çıktı harbiden. Yani gerçekten ben böyle bir şans görmedim. Hani uzun zamandır bu kadar şanslı bir oyun yaşamıyorduk. Şimdi bir tane daha Nether portalı yapma vaktimiz geldi. Bu sefer Nether'dan dönüş portalı. bir, iki, üç. Tamam. Bir tane daha. Sonra yukarı. bir, iki. Ne oluyor lan? Ay doğru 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 dedin. Doğru dedin. Birazcık daha alçakta olması gerekiyor. Yani şurası gibi. Yoksa yapamayız. Yoksa yapamayız. Ben bunu niye düşünmedim acaba? Tamam, Blaze'lerden kaçtım. Aa, sen hala bana, bana saldırıyor musun lan? Uzak dur lütfen, gideceğim ben. Hadi şimdi orada kal. Gelme. bir, iki, üç. Çok büyük, çok büyük. dört. Şimdi yukarı doğru. bir, iki, üç, dört. Çok iyi ya. Çok eğlenceli. Hayatımda yaptığım en eğlenceli şey. Ne yapıyorsun? Ne, ne yapıyorsun? Dur şimdi bir tane domuza vururum. Ağzımıza sıçar. Dikkat edeyim. Tam şuraya. Aynen öyle kardeşim. Şimdi ölmeyeyim, dikkat edeyim. Şöyle. Ah tamam. Çok canım gitti lan. Bir tane yukarı, bir tane aşağı ve sonuncusu. Şimdi de yakabiliriz. Tamamdır. Nerede çakmağımı unuttum deseydin çok üzülürdüm. Hemen seni de yakalım. Oğlum çok iyi şu portal ya. Şu portalın güzelliğine bakar mısın? Birazcık nether, nether taşı alayım. Ekmeğim bitti bu arada ha. Birazcık daha yemek toplamam gerekecek. Sakın, sakın portalımı mahvetme ha. Ağzına vururum senin, ben gidiyorum. Seninle mi uğraşacağım be kardeşim? Yürü git. Hadi ben büyük portalımın içine girdim. Ant-Man gibiyiz yemin ediyorum ya. Merhaba. Ben yine mağaradayım ya. Oo aman aman ya. Ne güzel. Ne güzel ya. İyi ki mağaradayım. Neyse yukarıdayız en azından. O kadar da alçak değiliz. Yukarı kazarak çıkarız hemen. Geldik bile sanırım. Oo gelmemişiz. Bir şey diyeceğim, ben seksen birdeyim. Nasıl oluyor, ben neredeyim bu arada şu anda? Ben dağın içinde miyim ya? Nereye geldim lan ben? Oğlum ki salın gideyim lan ben. Bu ne? Salın lan beni.
Oğlum salın lan beni he?
Aa, o şansa bakar mısın bu arada? Oo ben kazmaya daha devam edecektim neredeyse. Baksana şansa baksana harbiden. Ta nerelere nerelere geldik. Aman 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 aman. Bayağı uzaklaştık. O zaman senin artık çıkarabiliriz. Şu envanterimizdeki boş şeyleri atalım. Artık altınlara da ihtiyacım kalmadı. Yatakları kullanırız. Demire de ihtiyacımız yok. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok bu hayatta be. Şunları da çevirelim. Anca bir yolda yemeğe bakarız o kadar. Şu tarafa doğru geldiğimiz yönden devam. Ama yerin dibine girdi. Ben onu nasıl alacağım? Heh burada. İhtiyacım da yok. Tamam olsun. Şimdi aşağı doğru kazalım ama dikkatli kazmam gerekiyor. Çünkü yük üstüme blok koyarak tekrar çıkamayacağım. O yüzden doğru yerden kazmam gerekiyor. Yani burası olduğunu düşünüyorum. Altında lav varsa artık yapacak bir şey yok derken tek attık. Merhabalar. Şimdi hızlı bir şekilde şu portalı bana gösterin ya. Patla hadi hadi patla, seni mi kıracağız? Bir şey diyeceğim, şimdi aklıma geldi benim ya. Yemeğim yok. Ee, keşke altınlarla bir altın elma yapsaydım kendime. Bulduk. Ee, güzel ama yemeğimiz yok. Ne yiyeceğiz? Olsun be. Yemeğe ihtiyaç... Öl Lan vuramıyorum. Hadi şuna vurmayayım. Şuna vurayım. Yoksa yenileri doğuyor. Ya yürü git. Lan yürüyün gidin lan. Lan yürüyün gidin. Salın beni. Salın salın ben gidiyorum. Zaten zaten yemeğim yok. Çok büyük bir sıkıntı bu. Baksana son ekmeğim üç tane de elmam var. Aksolotlumu da yemiyorum. Olsun Berk. Yeter be. Yeter lan bana bu. Dur şimdi taşlarımı alayım. Şunları da attım. Hadi gidelim. Lütfen mağaranın içerisinde olmayalım. Çıkmak uğraştırır bizi. Bu ne lan? Neredeyim lan ben? Birazcık değişik oldu gelmek ama başardık. Bir şey diyeceğim. Bu bug'lı olmasın be. Heh, lütfen bug olma, bug, bug olmasın.
Lütfen. Şu taşlar bug mag yapmasın. Bug mag yaparlarsa sıkıntı olur. Yapmadılar. Güzel. Hiçbir derdimiz yok. Merhaba. Ben geldim. Uy, çok yüksek de değil bunlar. Ben bunların ağzına sıçarım hemen. Dörde koyayım. Dörde alışkınım ben. Hepsine tek şimdi izle. Bam. Hatta on tek olmadı değil mi? Aynen alakası. Ay baktım yanlışlıkla. Umurumda değil galiba. Sıkıntı yok. Kova lazım bana. Hemen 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 hemen. Oha, sadece alta bakarak koyabiliyormuşum lan. Çok iyi. Sadece altıma bakmam yeterliymiş yani. Şey yapmama gerek yokmuş. Eyvah. Uzun zamandır bir ama videosunun sonunda ölmüyordum bu arada. Evet. Şu ağaçta başlamıştık. Şu ağacı kırıp şurada bir yerde bir köye gitmiştik. Arkadaşlar panik yaptım. Yarın yani cuma günü akşamı saat on yedi sıfır sıfırda yayına gelmeyi unutmayın. Nonolive nokta com slash berk muhammet. Hepinizi bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.